Yeni videoya hepiniz hoş geldiniz. Şimdi de Kızıl Kule'deyiz. Bu Kızıl Kule denizden gelebilecek her türlü saldırıya karşı yapılmış olup koruma amaçlı işlev görmektedir. Kızıl Kule 13. yüzyıl Selçuklular eseridir. Burası Alaaddin Keykubat tarafından yaptırılmıştır. Kızıl Kule denmesinin sebebi inşaat sırasında belli bir yükseklikten sonra taşlar kaldırılmayacağı için en üst kısımda da kırmızı tuğlalarla örülmüştür. Giriş kısmı. Burası da kulenin birinci katı. Alanya Kalesi'nde olduğu gibi burada da aynı şekilde savunma hatlarını görüyoruz. Genellikle burada minyatür eserler bulunuyor. Gördüğünüz gibi. Bu kule sekizgen yapı biçiminde olup ortasında su sarnıcı bulunmaktadır. Genellikle buradaki yaşayanlar su ihtiyacını bu sarnıç sayesinde giderebilmektedir ve en üst kattaki güneş ışınları en dibe alsın diye öyle bir de sistem yapılmıştır. 6,5 kilometre uzunluğundaki bu surlar Alanya Kalesi'ne ulaştırıyor. Burası da kulenin 3. katı. Aynı şekilde burada da savunma hatlarını görebiliyoruz. Kule 5 katlı olup burası da en üst katıdır. Ortasında bulunan yuvarlak kısım da su sarnıcıdır ve yanlarında bulunan dikdörtgen kısımlar da güneş ışınlarını birinci kata kadar ulaştırmaktadır.
Burası Kızıl Kule'nin tersane kısmı. Eski zamanda gemiler ticaret ve bakım için burada bulunuyordu. Kızıl Kule ve tersane hakkında anlatacaklarım bu kadardı. Kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Takipte kalın.